Keşke daha önce bilseydim. Böyle sonuç aldım. yüzde yüz etkili. iki ayda on iki kilo verdim. En etkilisi bu. Yaz öncesi kilo vermeyen kalmayacak. Herkese tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Videolarımın başlıklarında hep on kilo verdim, on kilo verdim yazıyorum. Çünkü on kilo vermiştim ve bu cümle kalıplaştı ama arkadaşlar birkaç gün önce tartıldım, iki kilo daha vermişim. Yani an itibariyle on iki kilo verdim. Başlıklarımızı değiştirelim mi? Bir noktada da kilo vermeye dur demem gerekecek. Kaptırdım kendimi, gidiyorum. Ama kilo vermeye dur demeyecekleriniz vardır içinizde. O yüzden bomba gibi bir video ile geldim arkadaşlar. Bugünkü video çok önemli. Çünkü bugün size çekeceğim bu videoyu ben daha önce YouTube'da bulabilseydim. Sadece YouTube değil, herhangi bir internet sitesinde şu an bu videoda benim size söylediklerimi başkaları bana söyleseydi eğer, kesinlikle ben bu on iki kiloyu arkadaşlar şimdiki bu iki ayda değil çok çok daha önceden vermiş olurdum. Birazdan sayacağım bu on şeyi yaptıktan sonra arkadaşlar kilo vermemeniz imkansız. Keşke birileri de bana söyleseydi dediğim şeyler olacak arkadaşlar bunlar. Bana söylenmedi. Ben kendim buldum bütün bu her şeyi ve tabii ki kendimin bulması bana çok çok uzun zamanlara mal oldu. Yani ben geçtiğimiz senelerden beridir kilo vermekle cebelleşiyorum. Kilo vermeye çalışıyorum. Neler neler yaptım, neler neler denedim. Olmadı, olmadı. Ta ki bu iki aya kadar her şeyi öğrendim arkadaşlar. Hazırsanız video başlasın. Bu zamana kadar dediğim gibi çok şey denedim arkadaşlar. Ya çok iyi spor yaptım ama beslenmeyi yapamadım. Ya çok iyi beslendim, spor olmadı. Ya ikisini de yapamadım. İlla bir şeyler hep eksikti. Yani bu kilo verme, vücudu şekle sokmak da öyle bir şey ki arkadaşlar. Yani size hak veriyorum. Kesinlikle kolay değil. Kesinlikle emek istiyor. Çünkü birazdan size sayacağım şeylerden biri ya da birkaçı bile eksik olsa aynaya baktığınızda sonuç alamıyorsunuz. Biliyorum, ben de bu yollardan çok geçtim çünkü. O yüzden maalesef ki birazdan söyleyeceğim şeylerin tamamını bilmek gerekiyor ve tamamını hayatın içerisine entegre etmek gerekiyor. İlkiyle başlayayım hatta. Sağlıklı ve dengeli beslenme arkadaşlar ilki. Beslenme ile ilgili bir videom var. O videomu izleyebilirsiniz. Sağ üstte linkini bırakacağım arkadaşlar. O videoda günde kaç öğün besleniyorum, saat kaçta yiyorum, bildiğiniz saati saatine verdim. Kahvaltılarımın ayrıca ekranda böyle fotoğrafları falan var. Yani neler yiyorum, neler içiyorum, ara öğünlerim, sabah kahvaltım, akşam yemeğim, her şey var. O video çok çok açıklayıcı. Bence o videoyu kesin izleyin. O videoda da söyledim, burada tekrar söyleyeceğim. Haftanıza şöyle bir dönüp baktığınızda yüzde seksen temiz ve sağlıklı beslenmiş olmanız gerekiyor arkadaşlar. yüzde yirmi elbette abur cuburlar olacak. Her zaman söylüyorum, pizza diye bir gerçeklik var. Cips, hamburger, çikolata, artık aklınıza ne gelirse böyle gerçekliklerimiz, böyle tatlarımız var ve biz bunlardan mahrum kalacak mıyız? Tabii ki hayır. Ama hafta sonuna baktığınızda temiz, sağlıklı beslenmeniz yüzde kırklardaysa, abur cuburlarınız yüzde altmışsa ya da böyle demeyelim ama diyelim ki yüzde yetmiş sağlıklı besleniyorsunuz, yüzde otuz abur cubur falan yiyorsunuz. Yine olmuyor arkadaşlar. yüzde seksen sağlıklı beslenmeniz gerekiyor. Bu seksene yirmi kuralı yabancılarda vardır. Yabancılarda böyle fiziği böyle çok iyi, çok fit. Şuradaki kızlar, gibi kızlar görürseniz eğer bunların çoğu bu kuralı uyguluyorlar arkadaşlar. seksene yirmi kuralı. Hafta içerisinde arkadaşlar yüzde seksen sağlıklı ve temiz beslenmeniz gerekiyor. yüzde yirmi tabii ki özgürsünüz. seksene yirmi maalesef ki böyle yetmişe otuz, altmışa kırk falan olmuyor arkadaşlar. Sonuç alınmıyor. Keşke ben de bunu geç keşfetmeseydim. Çünkü ben yani sağlıklı ve temiz besleniyordum. Yani beslendiğimi sanıyordum. Evde yemeklerimi falan hep kendim yaparım ama hiç haftama dönüp bakmamıştım. Meğersem şimdi düşünüyorum. Haftama dönüp baktığımda yüzde altmış sağlıklı beslendiysem sağlıksız beslendiğim kısım yaklaşık yüzde kırk kadar ve bu da biraz sıkıntı. O yüzden seksene yirmi kuralını unutmayın arkadaşlar ve buna göre beslenirsiniz eğer mükemmel. Bir diğer arkadaşlar spor. Yine diğer videomu referans vereceğim. O videomu izleyebilirsiniz. Hangi sporları yapıyorum? YouTube'da hangi kanalları çok seviyorum? Çok çok sevdiğim bir kanal var özellikle. Ondan da bahsettim. Hangi videoları yapıyorum? Yani gerçekten çok güzel ayrıntılı bir video. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Spor çok önemli arkadaşlar. O videoda da söyledim. yirmi dakika yeterli. Çoğu insanı, çünkü neden yirmi dakika diyorum? Çoğu insanı spordan uzaklaştıran bir şey varsa birazcık zaman. Bu bende de böyleydi. Kendimi bir spora kaptırıyordum arkadaşlar. İşte bir saat yapmalıyım, bir saat on dakika yapmalıyım, elli beş dakika yapmalıyım. Niye? Çünkü ne kadar çok yaparsam o kadar iyi olacak vücudum. Değil. Bir gün yapıyordum, iki gün yapıyordum. Kendime birer saatlik elli elli beş dakikalık sporlarla yıprattıktan, hırpaladıktan, vücudumu daha doğrusu strese soktuktan sonra zaten yapasım gelmiyordu. Ben bunu söyledikten sonra çok güzel cevaplar aldım. Bütün herkes bana çok benziyormuş bu konuda. Herkes gerçekten duygularıma tercüman olduğunu yazmış. Çünkü çoğu kişinin sorunu bu. Ben bu sorunu şöyle çözdüm arkadaşlar. Günde yirmi dakika spor yapıyorum. Tabii ki yirmi dakika yaptıktan sonra yapasım geliyorsa bırakmıyorum. otuz otuz beş dakikalara çıkarıyorum elbette ama minimum yirmi. yirmi dakika yaptıysam ve o an devam edemeyeceksem bırakıyorum arkadaşlar. yirmi dakika benim için gerçekten sporu bana alışkanlık haline getiren süre oldu. Yani sporla ilgili sadece şunu söyleyeceğim size. Bu yarışı en çok yapan değil arkadaşlar. Sürekli yapan kazanacak. Spor böyle bir şey. O yüzden ya hep ya hiç mantığından çıkmak gerekiyor. Düzenli yapmak gerekiyor. Bazılarınız da şey diyor bana, işte öğrenciyim, spor yapamıyorum ya da çocuğum var, bebeğim var, spor yapamıyorum diye. Doğrudur, kesinlikle haklısınız. Ama ben de o yüzden diyorum zaten yirmi dakika, yani yirmi dakika düşük yoğunlukta egzersizler yapıyorum ben arkadaşlar. Daha çok seviyorum. Vücudumu da strese sokmuyor ayrıca. Yani yirmi dakikaya kendinize böyle bir saat, bir buçuk saat, evet belki öğrencisiniz, çok vaktiniz yok ama yirmi dakikanız herhalde vardır diye düşünüyorum. Yani bir saat, bir buçuk saatiniz yoktur belki spora ayıracak ama yirmi dakika en azından ayırırsanız kendiniz için çok iyi bir yatırım yapmış olursunuz. Yabancılar yine arkadaşlar buna az önce size gösterdim o kızlar özellikle. Move your body diyor arkadaşlar. Yani hareket edin. Vücudunuzu hareket ettirin. Ne yaparsanız yapın hiç önemi yok. Çıkın Biraz hava alın, yarım saat yürüyün ya da yirmi dakikalık bir pilates yapın ya da biraz esneme hareketleri yapın ama yapın, vücudunuzu hareket ettirin. İşte o zaman gerçekten aynaya baktığınızda asıl sonucu görüyorsunuz. Bakın bunu keşke biri bana daha önce söyleseydi diyorum. Bir diğer yine keşke bana daha önce birileri söyleseydi dediğim şey protein yemek arkadaşlar. Her öğününüzde mutlaka protein olsun. Protein birincisi sizi tok tutuyor. İkincisi de yeterli protein aldığınızda arkadaşlar kaslarınızı da besliyorsunuz aslında. Güçlü kaslar, güzel, sağlıklı, fit bir vücut demek oluyor bir nevi. Ben daha önceden de kilo verdim. kırk dört kiloya düştüm arkadaşlar. yirmi beş kilo verip yaklaşık altı yedi yıl önce. Onun da videoları var. İsterseniz izleyebilirsiniz tabii ki onları. O zamanlar protein alımıma çok dikkat etmiyordum. Hatta hiç dikkat etmiyordum. Kilo vermiştim evet ama çok fazla da kas kaybetmiştim. Böyle vücudum dümdüzdü. Yani sıska, skinny fat dediğimiz ayrıca bir fiziğe sahiptim. Şu an o hatayı kesinlikle yapmıyorum. Her öğünümde mutlaka protein var arkadaşlar. Kahvaltılarımda mesela olabildiğince hep yumurta yiyorum. Eğer vegansanız yumurta değil de mesela humus yiyebilirsiniz. Ya da tofu yiyebilirsiniz mesela. Onun dışında ara öğünlerimde ben mutlaka yoğurtlu bir şeyler yapıyorum. Yani yoğurt içerisinde böyle meyvelerin falan olduğu bir ara öğün, bir atıştırmalık hazırlıyorum kendime. Ya da mesela evde bir şeyler yapmıyorsam, dışarıdaysam da bir protein bar alıyorum. O protein barların içerisinde genelde on beş yirmi gram kadar protein oluyor. Ya da onu yiyorum mesela. Akşam yemeklerimde yine balık, et, tavuk bunlardan bir tanesinin ya da nohut, mercimek, fasulye gibi bitkisel proteinler de olur. Bunlardan bir tanesinin olmasına kesinlikle çok dikkat ediyorum. Günümüzde karbonhidrat birazcık daha ucuz ve aynı zamanda da kolay olduğu için genelde karbonhidratlara yöneliniyor, yöneliniliyor. Çünkü mesela bir makarna yapmak on dakikada bir makarna yapıp yiyebiliyorsunuz. Ama mesela fırına balık atacaksın, işte fırını ısıt, balığı koy, yirmi dakika pişsin falan filan. Biraz uzun sürebiliyor ama arkadaşlar önemli. Her öğünde mutlaka protein tüketmeye çalışın. Gerçekten farkı göreceksiniz. Şu an arkadaşlar bu videoyu izlerken bir fotoğrafınızı çekin. Bir de size bu söylediklerimi video sonuna kadar izleyip bütün hepsini uygulayın. Bir de iki hafta sonra fotoğrafınızı çekin arkadaşlar. Gerçekten arkadaşlar bu çok iyi bir before after olacak. Hatta bana da gönderebilirsiniz. Benimle de paylaşabilirsiniz Instagram'da. Güzel sonuçlar alacağınıza çok eminim. Bir diğeri arkadaşlar yürüyüş yapmak. O kadar önemli ki benim hiç ihmal etmediğim ve atlamadığım bir şeydir. Hatta çok çok eski videolarımda da bahsetmiştim. altı yedi sene önce ben kırk dört kiloya düşerken de çok fazla yürüyüş yapıyordum. Yani şöyle söyleyeyim, eski yaptığım çoğu şey yapmıyorum dedim ama bu yaptıklarımdan bir tanesi hala ve hala söylüyorum, yürüyüş yapmak arkadaşlar inanılmaz iyi bir alışkanlık. Vücudunuzun değişmesini istiyorsanız arkadaşlar yürüyün. Günde sekiz bin ile on bin adım arası yürümeniz çok iyi olur arkadaşlar. Ya da kırk beş dakika ile bir saat arası diyeyim, zaman vermem gerekirse de. Her gün yürüyün. Yani her gün yürüyemiyorsanız bile bence haftanın beş günü mutlaka yürüyün. İlk başlarda biraz zorlanabilirsiniz eğer çok hareketli bir vücudunuz yoksa. Mesela şöyle yapın. Çıkın ve bugün deyin ki kendinize günlük altı bin adım atacağım ve o hafta altı bin adım atmaya özen gösterin. Bir diğer hafta geldiğinde de altı bin adımı sekiz bin adıma çıkarın. Diğer hafta da on bin adıma çıkarın ve on bin adım yürümeye devam edin arkadaşlar. on bin adım yürümek yaklaşık bir buçuk saat falan sürüyor. Derseniz ki eğer Benim vaktim yok yani bir çıkıp bir buçuk saat boyunca yürüyemem. Bölebilirsiniz arkadaşlar. sekiz bin adım atacaksanız dört bin dört bin bölün ya da beş bin üç bin diye bölün. Örneğin sabah vaktiniz varsa çıkın üç bin adım yürüyün, dönün. Bir de akşam mesela yemekten sonra geriye kalan adımlarınızı da yemekten sonra atın. Diyelim on bin adım yürüyorsunuz, onu da bölebilirsiniz. Bölün yani, hiç sıkıntı değil. Hatta üçe bile bölebilirsiniz. Sabah yürürsünüz, biraz öğlen, biraz akşam. Bu şekilde de bu etkili arkadaşlar. Yani yürüyün de siz. <laughs> Nasıl yürürseniz yürüyün arkadaşlar. Kendinizi çok zorlamayın öyle bir buçuk saat boyunca işte yürümem gerek falan. Neden biliyor musunuz? Kendinizi bir şey için zorladığınızda o şeyi yapmak istemiyorsunuz. Bu her şeyde böyle. Yani bir şeyi yapmaya mecburmuş gibi hissettiğiniz zaman kendinizi ondan keyif alma noktasından çıkıp birazcık böyle uflama puflama noktasına geliyorsanız eğer bu sürekliliğini kaybediyor. O yüzden sürekli olması için hayatınıza bir güzel yedirebilmeniz için söylüyorum böyle bölüm falan diye. Ben şahsen öyle yapıyorum. Yani yürüyebiliyorsam, vaktim varsa, enerjim varsa bir, bir buçuk saat tekte de yürüyorum ama eğer bunlar yoksa bölüyorum arkadaşlar. Bir diğeri arkadaşlar gerçekten yine çok önemli. Keşke bilseydim dediğim şeylerden bir tanesi. Karbonhidrat arkadaşlar olabildiğince sabah ve öğlen tüketmeye çalışın. Ben daha önceki videolarımda da söyledim. Kesinlikle sıfır karbonhidrat beslenmiyorum ben. Bir tık daha karbonhidratı düşük yiyorum. Proteini daha yüksek besleniyorum. Ama şöyle bir şey var ki karbonhidratı çok akşam öğünlerine, akşam yemeklerine bırakmadan sabah kahvaltısı ve öğle yemeği kısımlarında tüketirseniz daha iyi sonuç alıyorsunuz. Yani karbonhidratı açıkçası gün içerisinde hem vücudunuz hem siz hareketliyken tükettiğinizde aynı zamanda da yakmaya devam ediyorsunuz ve bu aslında sizin kilo vermenizde size oldukça yardımcı oluyor. Karbonhidrat yemeyin değil kesinlikle. Günde almanız gereken bir karbonhidrat miktarı var. Bu kişiden kişiye değişiyordur. Ben kafadan atıyorum şu anda. Mesela yüz gram. Kişiden kişiye değişiyor diyorum çünkü değişiyor. Yani herkesin bazal metabolizma hızı farklı. Günde alması gereken karbonhidrat, protein miktarı farklı. Bunun bazı matematiksel işlemleri var. Bilmiyorum, merak ediyor musunuz ama ediyorsanız eğer onunla ilgili de bir video çekebilirim. Örneğin işte yaşınızı yazıyorsunuz, boyunuzu yazıyorsunuz. Bir şeyleri bir şeylerle çarpıyorsunuz, ölçüyorsunuz, çıkarıyorsunuz ve size bir oran veriliyor. Bu orana göre de günde kaç gram karbonhidrat tüketirseniz kilo verirsiniz, kaç gram tüketirseniz kilo alırsınız. Her şey aslında bir nevi birazcık böyle matematiksel olarak da çıkıyor. Diyelim siz günde yüz gram karbonhidrat tüketmelisiniz. O yüz gramı tüketin tabii ki arkadaşlar ama mesela sabah kahvaltısında tam buğday ekmeklerinizi yediniz. Öğlen ne bileyim işte bir meyve yediniz. Meyveden de aldınız karbonhidratınızı. Mesela bir salata yaptınız, sebzelerinizden aldınız ya da ne bileyim pilav, patates öğle yemeğinizin yanına koydunuz. Akşam yemeğinizde birazcık daha proteini yüksek beslenirseniz, sadece böyle proteininizin yanına ne bileyim pilavlar, makarnalar, patatesler falan koymak yerine sebzeler, salatalar falan koyarsanız eğer kesinlikle çok daha hızlı sonuç alırsınız. Bir diğer arkadaşlar, ara öğünlerinizi atlamayın ve ara öğün tüketin. Bu benim çok yaptığım bir hataydı. Keşke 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 bilseydim. Şu an hiçbir şekilde yapmıyorum. Ara öğünlerimi asla atlamıyorum. Hatta bakın arkadaşlar, şurada masada bir tane ara öğünüm var. Bu videoyu çekmeden önce hızlıca Bir yoğurt kasesinin içerisine biraz meyve koydum. Biraz da tarçın serptim. Ben çok seviyorum. Tarçın hafif tatlandırıyor. Bu da bu arada bir küçük bir dipnot olsun. Tatlı ihtiyacınız varsa eğer sağlıklı bir alternatif çok iyi geliyor çünkü. Onu yedim ve buraya geldim video çekmeye. Ara öğünlere atlamayın arkadaşlar. Örneğin saat beş, beş buçuk, yedi, yedi buçuk gibi akşam yemeği yiyeceksiniz ve diyorsunuz ki aslında biraz midem kazındı ama bekleyebilir miyim akşam yemeğini? Beklerim. Niye beklemeyeyim? Hemen açlıktan ölecek değilim ya. Ama beklemeyin arkadaşlar. Ara öğününüzü yapın. Çünkü arkadaşlar yemeğe saldırırsınız. Daha çok porsiyon tüketirsiniz ya da az porsiyon tüketirsiniz ama ilerleyen saatlerde saat on, on buçuk, on bir gibi yemek yeme ihtiyacı duyarsınız ve belki de yersiniz. Zaten kötü olan da bu. Yani size kilo aldıracak olan da bu. Bir de yetersiz beslenme ihtimaline de sebep olabilir bu. Aynı zamanda metabolizmanız da yavaşlar ve bu da kilo vermenizi zorlaştırır. O yüzden ara öğünleri kesinlikle atlamayın. Ben gerçekten hep atlıyordum. Bazen sabah kahvaltı yapıyordum arkadaşlar on iki buçuk gibi falan ve akşam yediye kadar hiçbir şey yemiyordum. Yemiyordum, dayanıyordum. Diyordum ki kilo vermem lazım, kilo vereceğim falan. Ve bütün gün aç duruyordum. Hiç ara öğün yapmıyordum. Ve böyle akşamın on bir buçuğunda dolabı açıp böyle pıt pıt ağzına bir şeyler atan yine bendim. Ve tabii ki sonuç alamamıştım. O yüzden arkadaşlar ara öğünleri atlamayın. Bir diğeri arkadaşlar benim böyle büyük harflerle kocaman kocaman söylemek istiyorum. Çünkü diğerlerinin hepsi benim kilo vermemde yüzde doksan dokuz nokta dokuz etki ettiyse bu yüzde yüz etki etti. Arkadaşlar akşam yemeğinden sonra çiğnenecek hiçbir şey yemeyin. Bunu keşke bana daha önce birileri söyleseydi. Küçük küçük ağzıma attığım o iki tane zeytin, iki tane badem, bir tane hindi füme. Bunların hepsi büyüdü, büyüdü, büyüdü arkadaşlar. Bana kilo olarak geri döndü. Kilo vermeye çalıştığım dönemde yani sporuma falan çok dikkat ediyor olmama rağmen bunları yaptığım için yine sonuç alamadım, yine kilo veremedim. Ben akşam yemeğimi arkadaşlar saat sekiz sekiz buçuk gibi yiyorum. Yani benim saatime, benim programıma, benim yaşayışıma göre sekiz sekiz buçuk arkadaşlar benim son akşam yemeği saatim ve ondan sonra çiğnenecek hiçbir şey yemiyorum. Çay içiyorum mesela, bitki çayları falan içiyorum ama hiçbir şey yemiyorum. Bunu gerçekten denerseniz eğer before after fotoğrafı yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü sonuç alacağınıza yüzde yüz neredeyse eminim. Bir de bana son zamanlarda işte Instagram'da falan da bazı sorular geliyor. Çünkü Instagram'da çok güzel içerikler üretiyorum. Bu arada beni Instagram'dan takip etmiyorsanız eğer bekliyorum. Çünkü Instagram'da yaptığım sporları paylaşıyorum. İşte neler yiyorum, bir günde neler yedim videoları paylaşıyorum. Özellikle storylerde falan yaptığım tarifleri, o akşam neler yedim, işte kahvaltıda ne yaptım falan her şeyi. O yüzden her gün neler yapıyorum buraya atamıyorsam bile Instagram'da mutlaka olmuş oluyor. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız eğer bekliyorum, gelin. Instagram'daki bazı Reels'larımın altına da şey yazıyorsunuz. Gece çok geç saatte aşırı derecede midem kazınıyor. O zaman ne yapabilirim? Uyuyabilirsiniz <laughs> arkadaşlar.
Ben kendime de bunu söylüyorum çünkü. Mesela saat olmuş bir buçuk, iki ve benim midem deli gibi kazınıyor. İçimden de diyorum ki Ayşe git yat uyu yani, saat zaten bir buçuk. Bir şey sakın ağzına atma diyorum çünkü uyumam gerek. O saatten sonra benim yapabileceğim en iyi şey uyumak. Eğer yani uyku saatiniz içerisinde değilse, yani sonuçta kim kaçta uyuyor, yani hanginizin uyku saati ne bilmediğim için söylüyorum. Eğer yememeniz gereken bir saatteyseniz de bir şeyler içebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bitki çayları var. Bitki çaylarıyla bastırabilirsiniz o an açlığınızı. Size önerebileceğim bu olur çünkü ben de öyle yapıyorum. Aşırı acıktığım zamanlarda imdadıma her zaman <laughs> bitki çayları yetişiyor. Seveceğiniz tatlarda birkaç farklı çeşit bitki çayınız olursa bence her akşamınıza birini uydurabilirsiniz. Bir diğeri klişe olacak birazcık ama klişe olması doğru olmadığı anlamına gelmiyor. Bol su arkadaşlar. Bazen su içmeyi unutmuyorum da böyle dışarıda çok yoğun oluyorum mesela ve kendime gerçekten markete uğrayıp bir tane bile su almamış oluyorum. Bakın video çekiyorum şu anda, yanı başımda suyum var. Su olmazsa olmaz. Dediğim gibi bazen almamış oluyorum ve o gün arkadaşlar akşam geldiğimde karnımda bir şişkinlik, midemde bir hazımsızlık, gerçekten kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Ve uzun vadede arkadaşlar kilo vermeniz, yani kısa vadede su içtim hemen aynaya bakayım sonuç alayım diye bir durum yok. Yani çoğu şeyde bu yok zaten de. Uzun vadede su içmenin yararını, faydasını çok görürsünüz arkadaşlar. O yüzden mutlaka bir hatırlatıcınız olsun ve mutlaka suyunuzu için. İçeceğim ben de şimdi. Ben günde iki iki buçuk litre içmeye çalışıyorum arkadaşlar. iki kesin içiyorum. Bazen iki buçuğu da bulduğu oluyor. Bu arada kırk dört kiloya düştüğüm, yirmi beş kilo verdiğim dönemde de ben su içmeme çok dikkat ederdim ve o zaman da çok faydasını gördüm. O yüzden su içmek benim senelerdir hayatımda hep olan bir şeydir. Bilmeyenler varsa söylemiş, bilenlere de hatırlatmış olayım. Bunlar arkadaşlar benim keşke daha önceden bilseydim dediğim şeyler. Mutlaka sizin içinizden de kilo verme serüveni yaşamış olanlarınız vardır. Varsa sizin de keşke daha önce bilseydim dediğiniz şeyler aşağı yazmayı unutmayın. Bana sorularınız varsa aşağı sormayı da unutmayın. Beni dediğim gibi Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Bu arada TikTok'ta kullanıyorum. Oraya da beklerim. Gelebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda ne olsun bu arada biliyorsunuz siz seçiyorsunuz videolarımı. O yüzden bir sonraki videonun ne olmasını istiyorsanız onu da aşağıya yazın. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videomda görüşürüz. Bay bay.